Yeni yarışmacılarımız var biliyorsunuz. Geçen hafta en düşük puanı alarak Sevda, Gizem ve Hatice gitmişti. Şimdi bu hafta yine bu masaya yeni yarışmacılarımız geliyor.
Ben çok merak ediyorum mesela.
Ben de çok merak ediyorum ve çok heyecanlılar. İsterseniz onları daha fazla bekletmeyelim.
Ay hadi gelsinler.
Evet, evet, evet.
Meltem ve Erdal Bey gelsin.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Sevdiğim cemalim, güneşim, ayım. Seni seven aşık çeker bu nazı. Getirer basayım kelam Allah'ı. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Bravo. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Erdal Bey, Meltem nerede?
Meltem Makyöz arkadaşımızı hemen alıyorum.
Hadi.
Konuk sanatçı değil mi? Kuaför mü?
Kuaför, sizin rakipleriniz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk.
Nasıl böyle bir şaşalı bir giriş? Yani az önce Taner dedi ki e, konuk sanatçı değil mi? E, rak- rakiplerimiz mi dedi. Dedim rakipleriniz.
E, herhalde bomba gibi geldik.
Evet. Astrolist gibi değil mi?
Hanımefendi de astrolist gibi çıktı. Hiç oraya buraya gelenler öyle alkışlanmadı.
Teşekkür ediyorum herkese o zaman.
Teşekkür ediyoruz.
Gelirken İzmir Marşı'yla, giderken Mehter Marşı'yla.
Bülent Hanım nasıl buldunuz?
Ben bir şey diyemem. Bakalım ne verecekler, ne yapacaklar ona göre notlandır.
Sesini nasıl buldunuz Erdal Bey'in?
Ha, sesi e, bizim mahalleden biraz, evet. Sanki e, benim gibi okumaya çalıştı.
Var mı öyle bir iddiamız?
Öyle bir iddiamız yok. Ee, divamız zaten her zaman için bizim baş tacımız. Ona hayranım zaten. Ee, yarışmaya katılmamın sebebi kendisini görmek. Yıllardır hep onun şarkılarıyla bu yaşa kadar geldim.
E gördünüz.
Gidebilirsin. <laughs> Gördüm de gidiyorum ama kızım da. kızım da görmek istiyorum.
Oldu o zaman çok teşekkür ederiz Erdal Bey size.
<laughs> Geldim, gördüm, gidiyorum.
Bu kadarı baki bana. <laughs> Ölmeden gördüm ben kendimi.
Kızınız diyordunuz.
Kızımız da kendisinin hayranı. Zaten e, küçük bir e, video çektik. Tabii e, müsaade ederseniz kendiniz de izlemiş olacaksınız.
Evet, ekip arkadaşlarımız hazırlıyorlar. Yarışma içerisinde hazır olduğunda e, Erdal Bey'in kızının sizin için çektiği videoyu izleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Peki biraz sizi tanıyalım. Yani sesinizi dinledik. Sesiniz çok güzel, şarkı söylüyorsunuz. Ama e, evet.
Ben Mardin'den katılıyorum. bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. Ee, otuz yıldır bu mesleği yapıyorum. Zaten mesleki anlamda ben kendimi aşmışım. Ee, buraya katılmamın tek sebebi Bülent Ersoy hayranı olduğumdan dolayıdır. Gördüm.
E o zaman pek iddialı değiliz herhalde.
Öyle
Hayır, tabii ki de
Öyle mi?
diyoruz tabii, iddialıyız biz.
iddialıyım.
Yani katılmanızın amacı sadece Bülent Hanım'ı görmek.
Sesim kadar da mesleğimi de konuşturtacağım yani merak etmeyin.
Göreceğiz.
Biz de zaten buraya birbirimizin suratını görmeye gelmiyoruz. Yani biz de değerli jürilerimizi görmeye geliyor.
Meltem de daha önce programımıza katılmış ama takım arkadaşından dolayı bir talihsizlik yaşamış ve programdan ayrılmak durumunda kalmış. Seni biraz tanıyalım mı Meltemciğim? Belki biraz bahsetmek istersin.
Tabii tekrardan bahsetmek isterim tabii ki de. Meltem Topçu, e, yirmi altı yaşındayım. altı yıldır make-up artistlik yapıyorum. Aslen Adanalıyım. E, Tekirdağ Çerkezköy'den, evet hemşeriyiz.
Aa, hemşerim.
Tekirdağ Çerkezköy'den katılıyorum. İddialıyım. Yani üç hafta çok az bir süre benim için ki ben e, kuaförümün azizliğine uğradığım için elendim. Tekrardan kendimi göstermeye geldim. En iyi şekilde buradayım.
Hoş geldiniz o zaman. Buyurunuz, sizi yerinize uğurlayalım.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, Erdal Bey ve Meltem'in takım arkadaşları Birten gelsin o zaman.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha.
Hoş geldin Birten'cim, nasılsın?
Hoş bulduk. Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok iyiyiz. Kendinden biraz bahseder misin bize?
Birten Karayıldız, yirmi dört yaşındayım. İki tane kızım var, iki kız annesiyim. <laughs> Evet.
Aa, aa.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşındasın?
yirmi dört yaşındayım.
yirmi dört yaşında maşallah, iki tane kız annesi.
Evet. Yani öyle biraz hızlı oldu. Benimkisi biraz paket programı şeklinde.
Kaç yaşında?
Birisi beş, birisi dört yaşında.
Ha, birisi beş, birisi dört yaşında.
Evet, evet, küçük de değiller, arka arkaya. İkiz gibiler zaten. Şu an çalışmıyorum. Ee, bir buçuk sene moda tasarım okuluna gittim. Hayatımda böyle bir dönemde sunuculuk yapmayı çok istedim. Ama diksiyonla alakalı biraz problem yaşıyorum.
Ha, sunuculuk yapmak istemiş.
Evet, öyle bir isteğim var.
Herkesin benim yerimde gözü var. Nasıl olacak?
Biz de arıyorduk seni.
Evet, bir deneyelim seni. Arıyorduk biz de.
Aferin, iyi sunuyorsun. Hadi anam.
Oldu o zaman. Hadi hoşça kalın.
<laughs>
Ben daha daha kalmamam lazım ya.
Gel buraya.
Git.
Gel buraya.
Peki sunucu olmak istiyorsun değil mi?
Evet. Yani çocuklardan sebep onlarla ilgilendiğim için benimle beraber yaşıyorlar çünkü.
Hani
Hani öyle bir eğitime zaman ayıramadım.
belki hadi ilerleyen günlerde burada Birten için bir küçük bir fırsat verebilir miyiz?
Bence ver.
Sizin canınıza feda zaten değil mi? Hani bir ihtimal belki.
Ya denesin yani.
Denesin mi?
Bir denesin, çok beğeniriz biz. <laughs> Olsun, hata yaparsan biz toparlarız evladım.
Toparlarız, keseriz. Keseriz.
Yeter ki...
Ay tamam ben artık gidiyorum. Bir tane.
Hayır!
Devam et.
Ben daha sana git demedim.
Neden? Ay tamam peki.
Çocukları niye getirmedi?
Ay ne güzel olurdu. Ellerinizden öptürseydim çok sevinirdim. Keşke.
Fotoğraflarını göster bari, bir bakarız.
Tamam olur. <laughs> Yanımda zaten set şeyde saklarım.
Evet. İlerleyen zamanlarda belki onları da getirirsin.
Tamam olur inşallah.
Hoş geldin Birtenciğim.
Güzel olur. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Senin yerini alalım.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.